Herkese merhaba arkadaşlar.
Hey sen, kanala hoş geldin.
Fanatik Kuzenler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesini hep beraber seyredeceğiz. Bugün Trabzonluyuz. Her zamanki gibi Fener'in karşısındayız. Fenerbahçe kimle yapıyorsa biz onu destekliyoruz arkadaşlar. Bugün de Kuştaşların hezimetini hep beraber izleyeceğiz inşallah. Sen de yorumlarını yap.
Yani bugün Papara Park'ta güzel bir atmosfer var demek isterim. Tabii maçın gidişatına bakacağız. Yani Trabzon taraftarı inşallah düzgün bir şekilde maçı tamamlar diyorum. Biz zaten kazanacağız bu maçı. Yani buna güvencem tam ama Trabzon taraftarının bugün statta olması bile yanlış.
Koreografiye bak.
Yanlış kardeşim. Ya adamlar çıkıyor, adamlar çıkıyor, sahaya atlı sonra statta maç izletek.
Doğru.
Öyle bir şey yok.
Fenerbahçe.
Hacı Osmanoğlu. Buradan sesimi duy. Olmaz.
Bence Trabzonspor taraftarı kesinlikle haklı. Hepsi yerini almış vaziyette. Keşke ben de orada olsaydım diyorum arkadaşlar. Keşke. Ama değilim.
Sence maç kaç kaçtı?
Maçın skorunu da veriyorum arkadaşlar. 2-1. Trabzonspor kazanacak.
Ben bugün Fenerbahçe'nin 3-1 veya 4-1 kazanacağını düşünüyorum.
Fenerbahçe belki gol bile atamaz. Atarsa da şansı atar arkadaşlar. Biliyorsunuz. En-Nesyri oynuyor muydu? En-Nesyri mi vardı?
İlk 11. 3 golü var bugün En-Nesyri'nin.
Büyük ihtimal En-Nesyri'ye yine çarpıp falan gol olur. Şenol Güneş bugün işi bitirecek arkadaşlar. Maçta görüşürüz.
Maçta görüşürüz.
Denedi. Büyük heyecan başladı.
Ve maç başladı. Başarılar Fenerbahçe.
Başarılar Trabzonspor.
Başarılar Fenerbahçe. <coughs>
Bugün kuşları ağlara takılacak kuşlar bugün.
Uğurcan havalandırdı. Çağlar kafayla müdahale etti. Sen Maximin. Tehlike var. Gol pozisyonu. Bu arada oyun durdu. Elle müdahale.
Direkt elle böyle gideydi.
Ama
Bu arada el olması
Simon Banza.
sanki baskılı başladı.
Amrabat'ın eline çarptı.
Topa elle müdahale ediyor.
Daha olsun.
Görüntüde Banza.
Arkadaşlar Fenerbahçe Trabzonspor üstün oynuyor.
Hakem
Baksana. Şaşırdım ben duyunca.
Aha.
Amrabat.
Lan.
Lan!
Pas. Banza şimdi. Banza'nın pası. Nwakaeme. Ceza alanı içinde. Nwakaeme uzandı Livakovic.
Çağlar'ı Amrabat mükemmel
Oo.
Livakovic bu arada Banza onun müdahalesiyle
oynuyor.
Abi Trabzon fark atabilir abi, biliyor musun?
sakatlık yaşıyor.
Seni bunun acının üstüne çullanıyorsun.
Maçın ilk gol pozisyonu.
Çağlar diyor.
<laughs> Yakından görüyorum ama şey yapmadı bak, demek ki ondan çıktı.
Çakır. İşte pozisyon.
Oha! Buna nasıl korner verdin lan?
Çağlar'dan çıkmış.
Ha?
Çağlar'dan çıkmış.
Çağlar'a çarpmış.
Lan oğlum Çağlar 9 metre adamın uzağında.
Oğlum Çağlar'a çarpmış, görmüyor musun?
Dakika 5.
Ne o el bile olabilir ha.
Edin Visca kullanacak.
Hayır, Çağlar adamın yanında.
Oha! Şuna korner verdi lan.
Ama hiç şey yapmadılar.
Hiç
İtiraz.
Var ya böyle
değmemiş ha.
İşte itiraz da etmediler.
pozisyonlar gol oluyor ha. Bak var ya.
O kadar.
Havalandırıyor.
Olursa kesin gol olacak.
Ceza alanı indi.
Gol olursa şey derler.
Gol pozisyonu.
Faul var.
Şut dışarıya.
Oo!
Faul var.
Oo!
Şu vermediği faule bak ya.
Okay Yokuş'la indi fırsat.
Oo!
Şunu vermediği faale bak.
Bomboş kaldı ceza alanı içinde.
Bu Trabzon'dan korkulur arkadaşlar.
Şuna bak şuna.
Hani?
Aha adamı ittirdi ya arkadan gelip
Böyle
Hiçbir şey yok,
ya.
kontrol
hiçbir şey yok.
Karaktersiz herif ya.
etti, böyle vurdu.
Abi kalkın da oynayalım ya.
Penaltı atamamış ya.
Üstten dışarı attı Okay.
Bu ne ya? Yatış yatış.
Ay şuna bak.
Şimdi şey diyecekler ha yenilirseler. Korner ver şeyde out vermediler korner.
Yok canım kaç ver.
Ya bunu biliyor musun? Vurdu eline aldı vermedi abi.
Burada elle müdahale
Neresine çarpmış? Ya bu da neresiyle izliyorsan maçı.
Omzuna çarpıyor.
işareti geldi hakemden ve oyunu durdurdu.
Lan elimin tersindesin ha.
<laughs>
Abi adamın arkası dönük el diyorlar ya.
Edin Visca
Her
Aa penaltı mı?
birkaç
Çağlar'dan çıkmış.
Eline
dakika öncesinde sizlere götürdük.
Arkadaşlar gördünüz.
Bu müdahalenin Çağlar'dan olduğunu işaret etmişti hakem ve
İşte özür dile. Özür dile.
Sen,
Nwakaeme'nin
<laughs>
ben görmedim.
pozisyonu devamında.
Kime çıkmış? Çağlar'dan. Öyle mi? Ama bu...
Ama öyle bir görüş açısı.
Livakovic.
Ay.
Orta hazırlığı yerden kademede Amrabat ikinci hamle. Müdahale geldi Djiku'dan. Şimdi bir ortada kale alanı, son anda kaleci.
Çok iyi lan. Çok iyi orta. Gol.
Dönen top
Gol değil mi?
Ne?
bir vuruş daha dışarıya Nwakaeme.
He penaltı.
Gol değil mi o?
Şey var orada ama.
Nwakaeme.
Aa nasıl çıkardı onu?
Şey yok baba.
Livakovic son anda çıkardı.
Yusuf, ya kameralarda şey, her şey penaltıları.
Bir şans daha buldu Trabzonspor Nwakaeme'yle.
Çok güzel, çok güzel çıkıyor
Nasıl çıkardı onu ya?
Orada bir şey var.
ama.
Orada bir penaltı bir şey var orada.
Bak bak, %100 gol pozisyonu.
İşte yaşananlar.
Görüyor musun?
Aa Okay kendi kalesine atıyormuş ya.
Oo.
Ya bu Emre Kayme abi
Oha bu var ya
Osayi Samuel ve
yerden atsana abi.
ölmüş ya.
Banza.
Çok güzel orta.
Pas oldu adeta. Nwakaeme çevirdi ortaya doğru.
Aa çok iyi.
Ceza alanı Visca dışarıya.
Aa.
Edin Visca.
Bunlara bak. Abi kaçtıkları şeylere
Üst üste fırsatlar
Var ya şu an o kadar
bak ya.
Trabzonspor'da.
öyle dağınık oynuyoruz ki defansta.
Heyecan, çok heyecanlı ya.
Şey ya, bir şey diyeyim mi? Sanki karşılarında böyle mahalle şeyi var.
Mert'in dokunuşu, uzaklaştırmak istediği top.
Trabzon karşısında.
Bence çok
Defansı.
yalandan yatıyor ya. Hep Çağlar'ın orada ne iş var abi?
Hakem oyunu durdurmuştu.
<laughs>
Ve hemen
<laughs>
Bak bu daha güzel bakış açısı ama.
hareketlendirmek istedi.
Sanki şeyler.
Yani <laughs> Dursun defansında ne işi var
Sonrasında hakem
<laughs>
öyle?
düdüğünü gösterdi ve serbest vuruş
Çağlar niye ölüyor ki ya?
Bence komik.
şimdi onun işaretiyle kullanılacak.
Hiç futbolu anlamayabiliyorlar. Ne iş var abi onun orada?
Çağlar ileride. Djiku ile birlikte.
BK varken Çağlar ölüyor.
Amrabat Ennis ortası, kafayla müdahale.
Bir de
İzin vermedi. Nwakaeme. Şimdi Fred. Fred'in vuruşu son anda Uğurcan.
Oo!
Ne var ligi ya?
Böyle bir gol atmıştı.
Uzaktan kaleyi yokladı.
Hatırlarsınız. Çok iyi.
Taktik.
Oh, oh, oh.
Aa! Lan Besir'i atacaktı bak.
Enes ilk defa şut çekti.
Daha zor yani. Bunu çünkü onun geliş açısını ayarlaması ha işte vuramaz onu.
Tamam işte vuramaz diyorum. Herkes vuramaz. Herkes Osimhen mi?
Musa Sow atıyordu böyle bak.
Ya neye atıyordur o Musab'ın öyle şutu mu var?
Szymański havalandırdı uzak bölgeye. Çağlar kafa vuruşu dışarıya.
Oo!
Aa!
Çağlar Söyüncü iyi yükseldi, dışarı
Oo!
Ama Musa atıyor hep biliyorum.
attı.
Ya nereden bilecek o ya?
Top burada rovaşata çekiyor adam. Yere yatıp rovaşata çekiyor sol. Solun öyle.
Tersi şimdi gol pozisyonu.
Vur vur!
Ozan ortaya son anda.
Vursana vur! Allah'ın cezası ya. Vursana be!
Oha ya var ya şuna bak bildiğin.
Gelmiyor.
Abi Ozan ya.
Tufan.
Para almış ya.
Abi bildiğin var ya.
Mutlak gol pozisyonu.
Maçı satıyor ya bu adam.
Bildiğin satıyor ya.
İşte uzun mesafeli pas.
Sizin Çağlar yalnız.
Çağlar'ın müdahalesi yetersiz.
Abi şuna bakar mısın ya?
Vursa gol ya.
Gol şansı Ozan ortaya dönmek istiyor ama.
Ozan'ı dövmeye gidecekler maçta.
İşte yaşananlar.
O zaman bence mantıklı olan
Abi bildiğin satmış ya.
Son anda geldi yeniden.
Mantıklı yapmışlar.
Vursa gol ya direkt bak bomboş
Çağlar Söyüncü.
Abi ne mantıklı, bomboş.
ha.
Oysa kaleci şey almış yani.
Net gol ya işte.
Baba vur.
Enişte bomboş ya.
Tam da kaleci var.
Önü bomboş ama.
Tam işte boş.
Çaprazı da değil ha. Bildiğin karşı karşıya.
Kaleci var oğlum, kaleci. Önde kaleci var.
Gol ama ha, gol gol
Tam işte boş işte.
Visca kullanıyor.
gol.
Aa, harbiden ya.
Edin Visca gönderdi içeriye doğru.
Gol.
Kafa vuruşu top ağlara
Gol!
Aa!
gitti.
Oha ya!
Aa, yazıklar olsun.
Oha!
Bir kere faul öncesinde verdi.
Yazıklar olsun ya.
Faul önceden çağırdı.
Net de faul. Faulü de öncesinde verdi.
Yazıklar olsun ya.
Top ağlara gitmişti ama faulü veriyor.
Yazıklar olsun. Adam abi
İtirazı var
Oo.
ne hakemi
Trabzonspor oyuncuların.
Kırmızı ha şu.
kalmış ne futbolcusu kalmış, hepsini satın almışlar ya.
Kırmızı şu gol bir şey gol dedi ama no gol mü diyor?
Faul, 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 faul verdi.
Hayır.
Ya bu lan net gol ya, net.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Abi diğerini göstersene, diğerini göster ya.
Oha. Evet.
Köşe vuruşu böyle kullanıldı. Ceza alanı içindeki mücadele.
Ha aynen aynen.
İşte
Aynen.
Oo!
Adamı tutup böyle ittirmiş.
Yazık, yazık, yazık.
top ağlara gitti.
Aha, aynen.
Bu pozisyonda faul kararı verdi.
O da onu tut bak. Yazık, kendini atmış ya.
Net faul.
Bu ne? Abi.
Kendini atmış.
Net faul.
Vallahi var ya.
Aa!
Ağlamayın. Ağlamayın.
Ver kırmızıyı.
Vara gidiyor, vara mı?
Bana nasıl diyor?
Nasıl gider?
Oraya gidemez. Kart verecek.
Şu anda kenara doğru geldi.
Şal gerçek kırmızı mı? O ne lan?
Biri şarj aleti fırlatmış.
Oğuzhan Çakır.
Ha, adaptör.
Adaptör.
Oha ya, o hiçbir şey yok ya.
Turgut Doğan'a gitti.
Hiçbir şey yok ya.
Onu
Aa!
Ama
Tabii tabii tabii,
seyretti.
ikisi de böyle tutuyor birbirlerini, kendini
aynen.
İşte birbirlerini
atıyor ya.
Aha.
tutuyorlar, Mert atıyor kendini ya.
Ondan sonra aynen aynen atıyor aynen.
Abi bu kadar satın alınmış bir takım olamaz ya.
Yuh abi bu arada tertemiz gol yediler ha.
Futbolcuyu da almışlar,
Aynen, aynen ya.
Aha, aynen.
hakemi de almışlar ya.
Aynen.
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 Hayır adam pozisyonun içinde bile değil ha.
Ya bağırmayın ya, bağırmayın.
Bak orada kafa pozisyonu.
Oğlum o yapan adam gol atıyorlar.
Bak, bak.
Nereye atıyor baba?
Okay.
O
Hayır hayır.
Sen kör müsün lan?
Yapan adam gol attı
Bak
Tepkilerine gitse de golü
oğlum.
normalde ne olur?
Okay faul yapıyor,
Nereye
Bak
gol atıyor.
Okay görüntüde
normalde ne olur?
Hani nereye
maçın
Dur dur.
gidiyorlar?
başından bu yana Trabzonspor'un bulduğu net fırsatlarda onun imzası var.
Normalde ne olur? Atar ortayı, gol atar. Gole sevinir ya, sonra VAR'da izlerler.
Ne alaka abi?
Faul, adam iter itmez faul çaldı.
Faali adamın takdir hakkı yok mu?
İter itmez.
Gördü adam önünde pozisyonu.
Ya ne gördü?
Gördüğün anlarsın ya.
Herkes herkes bu Beşiktaş maçındaki
Allah'ım ya, yazık.
Nesir hiçbir şey yapamaz.
En-Nesyri destek bekliyor.
Fred geliyor.
3
Orta açacak, başka bir şey
Hiçbir şey yapamaz.
arkadaşı geldi.
yapamaz.
En-Nesyri orta şut.
Gol! Fred!
Fred!
Fred! Yine
Fred!
Rakibin
Atla atla atla.
affetmedi Fred.
Fred.
Fred yine affetmedi. Fred!
Oğlum, kedi ne yaptı biliyor musun? Osman.
Fred!
Buradan oraya bir zıpladı
Trabzon deplasmanında
Ne
hayvan.
Yazık.
oldu? <laughs>
Maçı resmen sattınız maçı.
Fred'in golü Fenerbahçe'nin
Atlayın sahaya, atlayın, atlayın sahaya.
Maçı sattılar maçı.
Fred attı Fred. Fred.
Top kaybı pahalıya mal oldu
Nesini kaybeder, hiçbir şey yapamaz.
En-Nesyri affetmiyor.
Trabzonspor için.
Salaklar ya. Sattılar abi maçı ya.
Offside yok.
O zaman yani sen şimdi
İşte bu maç şey gibi oldu. Lyon Beşiktaş maçı gibi.
Szymański kullanacak.
atamaz
Lyon oynuyor ve Beşiktaş attı ya.
Aynen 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 aynen.
Trabzon oynuyor, Fener attı ya.
Ne yapacak?
Ne yok?
Attılar ama sonuçta.
Szymański.
Oo, oha oha.
Oha! Bu ne lan? Ne lan bu?
Samuel'e top getiriyor.
Kırmızı bu.
Ne lan bu?
Oha.
Beyler topa vuruyor beyler.
Aynen kardeşim aynen.
Şaka mısınız siz?
Ya.
Hey.
Oğlum iyi misin sen ya?
Ya sen harbi futbolu anlamıyorsun.
Sen bence anlamıyorsun.
Ben topa vurayım.
Oğlum adam topa vurmuş.
Ben topa vurayım sonra senin bacağını kırayım, topa vurdum.
Oğlum bilerek mi yapıyor hareketi?
Topa vuruyor, ayağını indirmiyor ha.
Zaten bilerek yapınca ihraç olur.
Amaç topa vurmak orada. Ya manyak manyak kaç şeyi bile vermedi.
Ahmet lan şey yap, ayağını indirmiyor ama bak.
Bu arada serbest vuruş kullanılamadı.
Kırmızıya bile gitmedi, vara bile gitmedi ya.
Ayağını indirmiyor baba, ne yapsın adam?
Aynen hakem bilmiyor sen biliyorsun.
Aynen. Hakem bilmiyor, sen biliyorsun daha deminki pozisyonu.
Aynen.
Ayak bileğini tutuyor.
Biz şu an bundan bahsediyoruz. Hep eski
O zaman tabii ben de şimdi ondan
Veremedi
pozisyonlara dönüp duruyorsun.
bahsediyorum.
Osayi Samuel'in.
Aynı pozisyona dönüp duruyorsun.
Ya hadi geçin onu.
İlk yarı bitti sevgili seyirciler.
Oğlum da 50 olmuş dakika.
Trabzon'da tek gol var.
Onları niye oynattı o zaman?
Bunlar gol atsın
Siz yaptınız zaten.
Fred'in golü var ve Fenerbahçe devreyi 1-0 önde
Bunlar gitseydi o tarafa oynatacaktı bak.
Tam o atak ama
tamamlıyor.
Bizimki şey, atak değil.
atak yani. Atak kesti bitti. İşte atak kesti bitti ya.
Lan atak
Of.
Abi her şeyi biliyormuş gibi davranmanız
kalktığında.
Allah Allah.
yok mu? Bayılıyorum ya.
Atak kalktığında kesti.
Aynen siz her şeyi biliyorsunuz zaten.
Sen öyle davranıyorsun.
11 senedir o yüzden şampiyon olamıyorsunuz zaten.
Sen öyle davranıyorsun. Biz öyle davranmıyoruz.
O yüzden 11 senedir şampiyon olamıyorsunuz.
Trabzonspor'un yaptığı toplarda
Sen aynı o şekilde
Bir şey
sonrasında
davranıyorsun.
bilmediğiniz için şampiyon
En-Nesyri'nin ortası
Tabii tabii aynen aynen.
olamıyorsunuz zaten.
ve
Taraftar
Bilseniz şampiyon olursunuz arkadaşlar.
ekrana gelen Fred'in golü ceza
topu taraftar oynamıyor.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
alanında Mert'in baskısıyla başlayan
Ağlamaları izleyin biraz.
Çakıyoruz.
kazanıyor.
İkinci yarı başladı. Başarılar Fenerbahçe.
Başarılar Trabzonspor. Atacaksınız oğlum, atacaksınız.
Mahirov kafayı vurdu.
Ya.
Nasıl çıkmadı o ya?
Çizgi üzerindeki mücadele Nwakaeme.
Gitti.
Hakeme döndü.
Faul verdi lan
Oğlum top çıktı lan, top çıktı
Ve faul
o.
ya.
veriyor hakem.
<laughs> Ulan adam çıktı lan.
Osayi toplandı.
Haydi Maxim.
Sen Maximin çektiği toplardan biri.
Haydi Maxim.
Geçemez.
Geçer, geçer.
Süratle taşıyor.
Geçemez.
Gitti Sen Maximin. Ceza alanında çaprazda. Vurdu dışarı attı.
O ne
Geçemez abi.
Sen
ya?
Evet bu arada bayağı kötü ha, bayağı kötü.
Maximin.
Kötü abi. Tıt.
Ulan birebir de ne güzel yakalamışsın be.
İkinci yarıya Fenerbahçe hızlı
Adamın birebir de iyi oğlum.
Abi adam
başladı. 5
Neyi tersine
orta sahada
dakikada 3
geldi?
olması var, o kadar da atar ya.
fırsat. Bu arada hakem
Hakem gördü büyük ihtimal.
sağlık ekibini oyun alanına davet ediyor.
Büyük ihtimal penaltı.
Trabzonspor oyuncular Oğuzhan Çakır'ın yanında.
Büyük ihtimal penaltı. Hadi bakalım. Kalkma sakın.
Oğuzhan Çakır mı?
Ceza alanı içinde. Gelişine bir vuruş Okay'dan.
Kırmızı kart artı penaltı.
İki oyuncu da sakatlandı.
Göreceğiz bakalım. Ama ya bu açıdan anlaşılmaz abi ya. Açıyı düzeltin.
İşte yaşananlar.
Hiçbir şey yok.
Büyük penaltı ha bu arada.
Hiçbir şey yok.
Bak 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 bak.
Oha, adamın ayağına vurmuş ha.
Hiçbir şey yok.
Oo.
Oo.
Hiçbir şey yok ha. Hiçbir şey yok.
Oo. Oha.
Djiku ve Okay.
Yani o kadar hiçbir şey yok.
Aa vurmuş vurmuş ayağına.
Aa, hiçbir şey. Hadi be.
Vurmuş
Hadi
Okay düştü.
ayağına vurmuş.
yürü gidi öyle
Bak bak bak.
Hem
penaltı mı olur?
Bak bak.
Djiku hem Okay sakatlandı pozisyondan sonra.
Bak ayağına vuruyor. Ayağına vuruyor.
Ya aynen aynen. Aynen.
Bak gör.
Aynen.
Ayağına vuruyor abi, penaltı.
Aynen aynen.
O vurmuş.
Aynen.
Göreceğiz.
Uzaktan yakından alakası yok penaltıyla.
Göreceğiz göreceğiz.
Uzaktan yakından alakası yok.
Şey hatırlıyor musun? Fenerbahçe Galatasaray maçında Abdülkerim'e penaltı yaptı ya, aynı.
Daha demin ne diyordu? Adam topa vurmuş ondan sonra.
Abdülkerim topa vuruyor sonra ayağına çarpıp düşüyor ya.
İki takımın oyuncuları da
Yine attılar ya.
Aynı pozisyon.
hakemin yanında şu anda.
Bakalım verecek mi?
Uzak.
Bakalım verecek mi? Aynı pozisyon.
Abi ne?
Ya hadi git Allah aşkına.
Abi temas yok mu?
Ya Ahmet Ali penaltı.
Uzaktan yakından alakası yok şunun
Vurmamış mı?
Temas var bir kere.
penaltıyla.
Bir başka açıdan
Bak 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 şuna bak.
Aynen.
hatırlıyoruz az önce yaşananları.
Görmüyor musun temasa bak.
Abi bu bildiğin adamı vurmuş.
Uzaktan yakından alakası yok penaltıyla.
Yok abi vermez.
Bak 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 bak.
Öldürmesi lazım abi.
Bak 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 bildiğin nerede vurmuş lan?
Ayağını koymuş yere ya.
Ayağını koymuş, penaltıyla alakası yok.
Vurmuş diyor ya.
Adam yere basmış lan, yere basmış.
Koyarken vuruyor koyarken.
Oğlum ayağını koymuş yere.
Adam yere basmış ya.
O da.
<laughs>
Adam yere basmış ya.
Abi.
Hayır hayır o da
Ağlamaya devam.
Ya
Her iki
bu
Ha?
Abi bu penaltı değilse bu maç izlenmez abi.
Burada tedavisi sürüyor.
Adam ona vuruyor ya.
Okay
Osman
Tamam, bu maç
şu anda ayağa
ya. Ya
izlenmez.
kalktı.
şu konuştuklarına var ya bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Sıkıcı. Bu böyle yazık.
Ya kameralara oynuyor ya.
Baba adamın topuğuna vuruyor, topuğuna.
Djiku'ya faul ver. Djiku'ya faul İşte bak topa vurup ondan sonra ayağı yere geliyor.
Ulan o ayağını indirirken onu adamı yere koymuş ayağını. O da ayağı indirirken yere.
Yere koymamış ama topuğuna vuruyordu adamı.
Ya. Heh, git bana.
Ya lan yürü git ya.
İşte bu.
Tavsiye aldı sevgili seyirciler.
Lan şaka gibi ha.
Penaltı abi net ya.
Tamam şimdi pozisyonu izi
Maçın hakemi Emre
Net.
anlayacaklar ki. Babam diyor ki yere koymuş diyor.
monitöre yöneldi. VAR monitörüne.
Topuğuna vuruyor baba adamı.
Topa bak yere basıyor ama basmadan ayağına vuruyor.
Pozisyonu izleyecek.
Aynen öyle bir şey yapıyor.
Topuna vuruyor yani oyuncunun.
Şuna bak, vara gitti şu pozisyonda.
Oğuzhan Çakır.
Hadi oğlum be.
Şimdi VAR monitörünün yanında. Bu
Bak şimdi bak bak.
Bak
pozisyonu izliyor.
Orada topuna vuruyor.
orada topuğuna vuruyor. Ya görüyorum ben.
Bak orada vuruyor.
Bak.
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 Ondan sonra ayağı
Bak.
Lan böyle bir dokunmuş
yere geliyor.
54.
lan, dokunmuş lan.
dakika biten mücadelede.
Dokunmamış Ahmet Ali vurmuş.
Abi net, net müdahale var.
Ana verdiği penaltıya bak.
Bak bak bak.
İşte.
Şuna bak,
Djiku ve Okay.
Bak
dokunmuş ya.
Ha adam
net abi adamın ayağı
Pozisyonun
dokunmuş diyor.
sallanıyor ya.
Adamın
Topa
içindeki ikili.
ayağı böyle sallanıyor.
vurduktan sonra dokunmuş.
Böyle sallanıyor.
Demin diyordun ya sen topa vurduktan sonra olmuş o.
<laughs> Nasıl yani?
Topa vurduktan sonra dokunmuş.
Anlamadım.
Adam topa vurmuş, ondan sonra dokunmuş.
Şimdi de bu açıdan izliyor pozisyonu.
Diyordun ya sen demin.
İyi de ben dedim ki hakem dedim ki gol
Oğuzhan Çakır
Bak bak bak.
olursa yine hayır dedim ya ondan sonra hakem yine penaltıya faul versin ama oyunu devam ettirsin dedim.
İzledi ve sahaya dönmek üzere.
Al işte.
Basar.
Tüm gözler kendisinde.
Hadi oğlum.
Pislikler ya.
Oyuncuların yanından ayrılmasını istedi.
Mourinho bir çık abi çık. Çık şuradan. Hala veriyor abi kırmızı versene şuraya. Avrupa'da olsa kırmızı vermişti.
Bakalım kararı ne olacak? Ve penaltıyı verdi.
Yes! Yes!
Trabzonspor penaltı kazandı.
<laughs>
İşte bu.
Dakika 55.
Ya karaktersizler ya.
İşte bu.
Verdikleri penaltıya bak ya.
Sarıyı da ver.
Djiku'nun müdahalesi sonrasında monitörde izliyor ve penaltı kararı veriyor.
Ver sarısını da. Sarısını da alalım onun.
Verdiği penaltıya bak ya.
İşte bu pozisyon.
Abi çok şaka gibi ya.
Sarısını da ver. Abi vuruyor vuruyor.
Ya verdiği penaltıya bak ya.
Abi vurulmuyor mu
Hala penaltıya bak diyor ya.
Ya bir yürü git, böyle penaltı mı olur ya?
burada? Ya vurun. Mesela gerekirse sürüsüne şuna bak bak.
Şuna bak. Ya şuna verdiği penaltıya bak ya.
Ay, ayağı kıracak neredeyse ha.
Ya adam sürtünmüş penaltı veriyor ya.
Beraberlik şansı Trabzonspor adına.
Dedim ben sana.
Net penaltı arkadaşlar.
Ya karaktersizler ya.
Net net. İşte bu. Maç dönüyor arkadaşlar.
Adam.
Djiku'nun üzüntüsü.
Sarısını da verelim unutmadan.
Sedye görevlileri bu arada sahaya yöneldi.
Adamı ne yaptı ya? Adam sakatladı ya.
Jose Mourinho'nun tepkisi.
Kim atıyor? Vişça mı atar?
Djiku sakatlandı.
Top şu anda Edin Visca'nın elinde.
Bu numaradan hala yerde yatıyor.
Abi maçı soğutuyor.
Zorunlu bir değişiklik var Fenerbahçe'de.
Sedye.
Oo.
Rodrigo Becao hazırlık yapıyor şu anda.
Çünkü penaltı yaptı ya.
Aynen aynen aynen.
Yaptı vallahi.
Sakatlandı, penaltı yaptı.
Djiku devam edemeyecek.
Aynen.
Bir de saçma sapan
Ya Allah aşkına
Karaktersizler.
hareketiyle sakatlandı.
abi, Allah aşkına ya. Aynen ya. Bak o açıdan topu da vuruyormuş gibi gözüküyor.
Karaktersizler.
Öbür açıdan da sürdü hafif yani
Evet.
Ya vurma
var müdahale.
Hayır vuruyor vuruyor ya.
falan yok be.
Oğlum ayağın resmen oynuyor ayağı, görmüyor musun?
Vurma falan yok. Ha aynen.
Kenara doğru yardımla, sağlık ekibinin
Ya bir şey diyeyim ben sana şu penaltıysa
Şerefsizler.
yardımıyla
Arkadaşlar ağlamasını izleyin.
daha bu ligin hani
kenara doğru geliyor
İşte liglik bir şey yok. Ne oldu?
Ya Allah aşkına
Ne oldu?
Alexander Djiku.
abi ya.
İlk golü gayet hakemi destekliyordunuz.
Ya aynen aynen.
Ne oldu?
Aynen aynen aynen.
Hani hakem kral hakemdi?
Aynen. İlk gol derken bizim golümüz buz gibi gol.
Hani kral hakemdi kardeş?
Buz gibi gol. Gözlük takım izleyin aynen.
Bu da buz gibi gol kardeş. Bu da buz gibi gol.
Skora bak, daha gol olmadı.
Mis. Göreceğiz şimdi.
He tamam.
Göreceğiz aslanım.
Hazırlık devam ediyor.
Ay var ya bir tutarsın doğru.
Kenarda Becao oyuna girecek biraz sonra.
Utanmazlar ya. Utanmazlar.
Ya şu basit. Daha demin sedye getirdim.
Şuna penaltı ver ya.
Niye?
Adamın verdiği penaltıya bak ya.
İşte adamın ayağı oynuyor ya, vurmuş işte.
Ya Allah aşkına bırak abi
Ayağı oynuyor.
Ya hadi
ya.
Daha neyi konuşuyoruz?
ya, hadi ya, hadi ya.
Ya daha neyi konuşuyoruz anlamadım ya.
Az önce Edin Visca topu eline almıştı. Şimdi Banza,
Adam vurmuş işte.
Aynen.
Simon
Bitti.
Aha.
Banza top elinde.
Adam ayağını yere koyuyor, vurmuş diyorlar ya.
Sen o zaman Abdülkerim faul yaptı. Yani penaltı oldu ya Fener maçında 3-1.
Şu ana kadar Süper Lig'de attığı 4 golün ikisini
3-0'dan 3-1 oldu. O penaltı mıydı?
Bileğine bastı adamın,
penaltıdan atan Simon
O penaltı.
bileğine bastı
Neye
Banza.
adamın ya.
basıyorum? Top gitmiş.
O saniye bileğine bastı ya.
Adam geri
Az sonra
Ulan
dönerken ayağa
Baba top
ayağı takıldı
takılıyor.
gitmiş.
be.
Bu ne?
mağlup etmeye çalışacak.
Top nerede burada?
Arkadaşlar ağlamalarını izleyin.
Baba ya bak bu kadar kıvrım olmaz.
Ağlamalarını izleyin.
Hayır yok yok.
Topuna top gitmemiş mi?
Vallahi var ya bu kadar olmaz
Hayır hayır bak.
Hiçbir şey yok.
ya.
Bak
Bu
Gayet penaltı.
Öyle bir
kadar olmaz ya.
Özgür hani girdi bir konuşmanda var.
şey yok işte, biz onu diyoruz.
Diyorsun ki
Ya var ya.
Bak ama o açıdan zaten bunu vuruyor şöyle.
topla şey yok. Hani bak aynı pozisyon.
Alakası yok. Penaltıyla alakası yok bu pozisyon.
Demin bak demin söylediğinle çelişiyor bu pozisyon.
Hani
Hangi demin
Ahmet Er
direkt
ispatla ne?
yanlış bunu dedi ya.
Jose
Hangi neyi söylemişim?
Top gitmiş diyor.
Mourinho
Top
Evet.
kart gördü sevgili
Böyle girdi
Ne diyorsun?
gittikten sonra.
Hayır
Ben anlamıyorum
yani.
hayır, daha demin de
şu an.
Böyle girdi.
aynısını söyledi, dedi ki top gitmiş ondan sonra Abdülkerim müdahale yapmış dedi.
Ahmet Er dedi ki
Bak dinle dinle, top gitmiş ondan sonra Abdülkerim müdahale
Dakika 58.
o zaman diyor adam diyor topa gittikten sonra diyor vursun diyor yüzüne.
yapmış dedi.
Trabzon'da nefesler tutuldu, heyecan dorukta.
Ağlama.
Kritik bir an yaşanacak.
Yok ya, atar bana.
Livakovic atacak, görürsün. Bak tutacak.
Vallahi var ya.
Banza işareti bekliyor.
Vallahi tutacak Livakovic.
Bu kadar böyle.
Abi sen ne kadar bu kadar sen hangi takımlısın ya?
Var ya.
Kim?
Sen?
Livakovic şu anda yerini aldı.
Trabzonluyuz. Hadi aslanım benim.
Oğlum geri git lan çiziyor.
Şimdi geldi. Banza!
Gol be! Gol be!
Banza 1-1. Simon Banza 1-1.
Şerefsizler ya.
59.
Ağlama.
dakika.
Fener ağlama.
Sevinme sırası Trabzonspor'da.
Çak. Oğlum çaksana. Düzgün çak. Düzgün çak. La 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 la.
Fred'in golüne penaltıdan cevap veriyor Simon Banza.
Adamların verdiği penaltıya ya hiç ya.
Abi mükemmel gol, mükemmel.
Hiç. Adamların verdiği penaltı. Şuna bak.
Edin Visca'ya.
Bravo. Bir şey al onu.
Edin Visca Mert karşısında.
Bravo.
Edin Visca ortaya doğru çeviriyor. Yeniden Banza.
Penaltı!
Banza yerde.
Penaltı!
Banza yerde, oyun sürüyor hakem.
Penaltı lan! Lan penaltı! Neyi bekliyorsunuz?
Penaltı, penaltı.
Lan neyi bekliyorsun?
Şimdi gitti o noktaya doğru.
İlla VAR'a gidecek yani.
Oo! Hala bekliyor.
Oyuncuların itirazı var yine. Trabzonspor oyuncuların itirazı.
<laughs> Oğlum şaka gibi ya.
Dakika 60.
Oğlum bekliyor.
İşte Edin Visca böyle çevirdi. Banza koştu.
Ya bu ne ya?
Çağlar'la mücadelesi,
Adam ayağını
<laughs> Oğlum
Banza yerde buldu
koymuş ya.
dengesini bozuyor,
kendini.
Ya.
düşürmüş işte. Lan Beka lan.
Az önce oyuna giren Becao da orada.
Ay Çağlar. Abi. <laughs>
Çağlar Banza mücadelesi görüntüde.
Dokunmamış bile ha.
Yuh. Yuh.
Aa, son anda vuruyor mu ayağına?
Dokunmamış bile ha.
Abi dokunma var. Bak bak temas var.
Açıdan hatırlıyoruz.
Oğlum yüzsüzlük yapma ya.
Topa basmış ha.
La alakası
Topa basmış.
Ya temas.
yok, topa basıp düşmüş adam.
Lan adam topa basıyor ya.
Ya.
Topa basıp düşmüş, topa basıp düşmüş.
Lan adam topa basıyor, topa şuna bak.
Banza'da
Oğlum bak bak.
Yani körseniz biz
Bak bak
Uçan Talisca
ne yapalım ya?
vuruyor vuruyor.
Adam topa basıyor lan, topa basıyor ya.
Ha aynen.
Abi bak bir bak bak bak
Ya oğlum Allah aşkına.
ve yeniden kenara doğru yöneldi.
temas olsun penaltı. İşte bu işte bu.
Oğuzhan Çakır.
Penaltı abi, temas var temas.
Bir kez daha VAR monitörüne yöneldi.
Geliyor. Gümbür gümbür geliyoruz.
Kızım da yandan yandan gibi penaltı yok da.
Temas var.
Hamsi.
Abi şuna verecek
Temas var,
Çağlar ve Banza
penaltıyı.
temas.
Ama yeter mi yetmez mi onu ben bilmiyorum.
arasında yaşanan o pozisyonu
Onu da hakem bilsin artık.
Abi nasıl yetmez görmüyor
izleme
Ben
musun?
tavsiyesi aldı.
görmedim ki ha pozisyonu.
Her türlü abi
Arkadaşlar.
Maçın hakemi ve monitörün yanında.
dokunsa penaltı orada. Bak, bak,
Ha yok
İşte o açıdan izliyor
bak.
müdahalesi var ama.
önce.
Orada temas.
Oğlum topa basıyor.
He?
Topa basıyor.
Ulan dokunmamış, dokunmamış.
Düşüyor.
Şuna bak pozisyona bak ya, dokunmamış ya.
Abi nasıl dokunmamış? Sen de abartma abi ya.
Dokunmamış diyor hala. Oğlum görmüyor musun?
<laughs> Bak bak şu
Bu ne ya?
Ayağın
bak şu.
Ulan şuna penaltı mı verecek ya?
adam hayır. Hayır.
Şuna penaltı mı verecek ya?
Adamın ayağı topun üstünde o vurunca top ayaktan gidiyor bak.
Ulan ya Allah
Ya topa basmış adam, topa
Ayağı kayıyor.
aşkına ya, Allah
basmış.
Hayır abi.
aşkına ya.
Mükemmel bir penaltı.
Lan şuna penaltı mı verecek ya?
Bildiğin bak bak bak.
Şuna bak ya.
Bak bak vurarak
Bu pozisyonu izlemeye
Alakası
dengesini bozuyor bak.
devam ediyor.
yok ya.
Verecek ya.
Şuna bak ya.
Bak bak.
Bak şimdi bak gördün mü?
Hop. Gördün mü? Adamın ayağı nereye gidiyor?
Alakası yok.
Lan şuna penaltı verecek ya.
Yukarıdan yukarıdan.
Hadi abi ver.
Hacı Osmanoğlu'ndan uyarı
Ver.
Bekleyiş sürüyor şu anda.
geldi.
Ver penaltıyı.
Adam varı nasıl değiştiriyor?
Trabzon'da ya biz. Ya bak abi büyük denge bozuyor işte.
Şuna bak ya.
Daha ne izliyorsun?
Verdiği penaltıya bak ya.
Yalnız Çağlar'ın ne kadar amatör bir topçu olması olur.
Bak.
Topa nasıl?
Abi bak.
Şuna bak.
Adamın ayağı zaten topun üstünde yani gidecek. Ayağı alttan bir vuruyor topuna bak adamın ayağı açılıyor görüyor musun?
Evet izledi. Sahaya dönüyor şimdi.
Aa, bir penaltı daha geliyor.
Hadi oğlum.
Oyuncuların ayrılmasını istiyor yanından.
Hadi oğlum.
Verdi tamam.
Ve bir penaltı kararı daha.
Yeah! Yes be! İşte bu be!
Al bak adam itiraz bile
Trabzon'da üst üste penaltı kararı
Bak ben
etmiyor ya.
geliyor.
Bak.
yaptım diyor abi adam diyor zaten.
Bak gördün değil mi?
Trabzonspor lehine.
Bak şimdi.
Benim yüzümden diyor, benim yüzümden.
Hayır biz yalan söylesek Çağlar abi bak kendi oyuncusu.
Ha aynen.
5 dakika önce Banza
Ne oldu öyle?
Çağlar diyor.
elledi.
Ya Çağlar dedi bak.
Penaltıdan bu yana Trabzonspor.
Adam abi yalan bir şey mi
Benim
Bir kez daha penaltı
söylüyor?
yüzümden diyor adam.
kazanıyor.
Ay demek ki bir
Kim diyor ya? Nerede diyor?
Aynen
müdahalesi var.
Dedi ya.
anladılar, konuştular. Şu an Çağlar'la konuşuyoruz yukarıya.
Abi baba itiraz ediyor mu adam? Bana sen de abartma ya.
Ya bir sus ya. Adam itiraz etmiyor ya. Ya itiraz etmedi adam.
Bak Tadiç penaltıya itiraz etmiyor. Omzuma vurdu diyor. O da ona itiraz ediyor.
Fenerbahçe'nin kaptanı Dušan Tadić.
İşte maç gereken yere döndü.
Bu arada bu pozisyonu hakem anlatırken penaltıyla sonuçlanan pozisyonu izliyoruz.
Gerektiği gibi oldu.
Abi şuna bak, dokunmuş ya,
Var var bayağı bir var
Dokunmaya
dokunmuş ya.
müdahale var.
Var abi olmaz mı ya?
hayır ya.
Abi var müdahale.
Ya hadi ya.
Şimdi hakeme de laf atamazlar ha. Başta diyorlar ya hakem mükemmel hakem. Kral hakem.
Onu sen dedin.
<laughs> Siz de dediniz oğlum videonun atarım onları.
Aha, aynen. At istediğin gibi at.
Nwakaeme Çağlar'ın yanında.
Böyle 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 oynamıyoruz.
5 dakika önce Djiku penaltıya neden
<laughs> Ya ne ben o yüzden. Adam ben yaptım diyor ya. Ben
Gol
olmuştu.
yaptım diyor ya.
hazırlanalım o zaman.
Şimdi Çağlar Söyüncü,
Kim diyor ya?
Yaptı o hareketi.
Nwakaeme, Çağlar diyaloğu.
Ya işte itiraz etmedi ki. Bak adam itiraz etmiyor ya. Ocağı bile göremeyeceğim Mourinho ocağı.
Takımı ilk yarıyı 1-0 önde bitirmişti. Bu arada değişiklikler var. Sen Maximin, İrfan Can değişikliği.
Hadi aslanım. Kim atıyor bu sefer?
Oha Maximin'i çıkarttı.
Mourinho var ya yaşlanmış.
Ve Osayi Samuel.
Ben olsam orada Tadic'i çıkarır şey alırım.
Oha bak Szymański
Filip
Manyak.
hala oynatıyor ya.
Kostic yer
Vallahi
Oğlum hata yapan bu adam.
değiştiriyor.
Aha Osayi da çıktı.
Olsaydı.
Hayır Osayi boş ver.
Edin Dzeko oyuna girecek.
Szymański çıkartacağına gitti tabii şeyi Maximin'i çıkarttı.
Gitti. Bence maç gitti bu arada. Fener daha çeviremez abi.
Maximin çıkartılır mı bu maçta? Daha var ya 65 ya.
Ve Szymański oyundan alınıyor.
Kostic ne diye aldı?
Oha bu da mı
Hayır, şimdi
Edin Dzeko sahada.
Dzeko?
forvete döndüğü için öyle yaptı.
Oha.
Tamam da abi yine maksimum yani bu. Hızlı koşuyor abi. Burada hızlı oyuncu lazım.
Simon Banza hazırlık yapıyor yine.
Var ya. Bu maç 3-1 bitecek.
3 dakikada maçı aldı. Trabzon 3-4 atabilir arkadaşlar.
Ya var ya.
3-4. Normalde bu maç 5-0'lık maç da neyse hadi öyle gitsin.
Oğlum müdahalede hiç sarı vermiyor ama yani. Ne ikisinde ikincisinde.
Bir kez daha karşı karşıya ekranlarınıza gelen bu ikili.
İkisinde de vermedi kart değil mi?
Sarı kartlar vermiyor.
Banza ve Livakovic.
TFF uyuyor.
Bu da çok heyecanlı baksana nasıl adam var ya.
Çok heyecanlı ya abi. İnşallah atarsın ha. Vallahi var ya.
Daha mesela bence bunun atmaması lazım bu penaltıyı.
Ben bile şu an şey oldum yani bu.
Çünkü daha demin attı penaltıyı.
Attı yeter abi ya. Şey bence bunu Nwakaeme.
Visca.
Penaltı noktasına bıraktı topu Simon Banza.
Bak bak uyaracak, bekleme diyor demek.
He?
Bekleme dedi, uyardı.
Bunu Visca atacak diye var atamayacak abi görürsün ya.
Şu anda 67.
Yok bence yine aynı köşeye atacak ama.
dakikaya girdik.
Bu Livakovic kurtaracak zaten ya.
Banza işareti bekliyor. Livakovic yerinde.
Çok heyecanlı ya.
Simon Banza. İşaret vermişti hakem ama şimdi bekletiyor.
Bak kurtar bu köşeye.
Becao ve Nwakaeme'nin yanına gitti.
Valla ben o yerinde olsam ortaya atardım ya.
Onları uyarıyor.
Her türlü gol olur.
Nwakaeme'nin yanında hakem. İşaret geldi.
Bak yine bekliyorum.
Simon Banza yine bekliyor. Livakovic yerinde. Bekleyiş sürdü. Geldi topun üzerine.
Kurtardı.
Banza.
Gol be! Gol be!
Banza diğer köşeye.
Gol be!
Bu kez diğer köşeye.
Simon Banza.
2-1.
Ağlama! Fener ağlama!
67. dakika. 8 dakika
İşte!
Abi biz izlediğimiz
içinde 1-0'dan 2-1'e dönüş yaptı
İşte bu!
maçlarda taraftar da gidiyordu abi.
Trabzonspor.
Kuşlar ağa takıldı ağa!
3 dakikada zorladılar. 3 dakikada zorladılar.
Ray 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 ray. <laughs> Huh, aha!
Uy aha.
Bravo! Trabzonspor. Kardeş takım. Bravo.
<laughs> Kardeş takım mı oldu?
Dost takım. Bravo. Ne mi görmüyor bunu?
İşte biraz önceki pozisyon.
Faul net faul ve sarı kart bu arada.
Adam kolu açık,
Oha ya. Ya
Tadic'le Bakayeme
adam
bir kart.
arasında.
Abi bilerek açıyor adam,
kolunu vurmuyor ha.
Allah Allah. Allah Allah.
bilerek açıyor ya.
Yüzüne doğru koşuyor işte.
Yüzünü tutarak kendini yere bıraktı Portekizli futbolcu.
Ne? Karakter.
Sola döndü. Filip Kostic yaptı ortayı ceza alana doğru Denswil.
Tehlikeli. Bravo.
Onun kafasında müdahalesi ikinci hamle.
Faul. Faul.
Kale alanı, ceza alanı, şut
Bak çalmadı. Niye çalmadı?
Alakası yok çünkü hala ne oluyor oğlum?
şansı. Tadic vuramadı. İrfan Can kale boş.
Var ya.
Faul!
Gol falan değil.
Dzeko!
Gol be! Dön!
İkinci oldu.
Dön!
Edin
Dön!
Dzeko!
Dzeko.
Dön!
Faul oğlum faul.
Sen faul
75.
Sevinme
verirsen var ya,
dakika.
Faul oğlum boşuna sevinme.
sen faul verirsen
Dzeko.
Sevindiğinle kalırsın.
Dzeko.
Fenerbahçe 2-2'yi buldu.
Hadi bakalım.
Uğurcan sarı kart.
faul falan veremezsin.
Dzeko!
Edin
Nasıl veremez ya?
Faul falan veremezsin.
Dzeko attı.
Niye veremiyor?
Veremezsin.
Çünkü Fenerbahçe değil.
Biz olunca
Trabzon'da nefes nefese bir maç.
Fenerbahçe olsaydı hemen gol olmadan faul çalmıştı.
Gollü bir maç. 2-2. Kilitlenmesini istiyor.
İşte ilk maçta niye faul hemen durdu?
Ya bırak bırak abi, aynen. Aynen.
Düdük çaldı gol olmadan.
Aynen. Faul Allah faul verir çünkü.
2-1'lik gol sevinci, üstünlük sevinci Trabzonspor'un
Sen ne yapıyorsun?
Seni çekil ellemez.
Garip garip hareketler yapma.
8 dakika sürdü.
Daha maç bitmedi.
Ağlama.
Arkadaşlar beraberliğe seviniyor.
Ağlama. Ağlıyor.
Ne yapacağım oğlum berabere?
Ha, aynen. Daha demin
Maç istediğimiz gibi gidiyor.
Beraberliğe kim sevindi daha demin?
Sen.
Kostic. Kostic taşıyor çizgiye doğru.
bomboş ya.
Filip Kostic gidiyor. Kostic'ten pas. Top Tadic'te. Tadic'ten içeriye doğru. En-Nesyri çizgiye indi. Ortaya kale alanı. İki hamlede
Salak.
Zekalısın sen ya. O kadar adam var dışarıda ya.
Avantaja bıraktı.
Sen de.
Lundstram tehlike sürüyor.
Baksana.
Orta Dzeko'ya doğru.
Oh.
Kafa ve korner.
Ulan arkaya kafayı vuramasa.
Çıkmadı lan. Sıfır korku ha.
Nefes nefese devam ediyor mücadele.
Kafayı vuramasa Dzeko'ya geliyordu ha.
Çok boş, çok boş.
Göğsüyle aldı önüne. Savunma arkasına En-Nesyri'yi gönderdi şimdi.
Çok tehlikeli.
Fenerbahçe tehlikesi.
Tamam atamaz. Bitti.
Ceza alanı dışı. Şimdi içeriye doğru En-Nesyri.
Oo güzel pas ha.
Gol pozisyonu En-Nesyri.
Ulan!
En-Nesyri.
Penaltı mı?
Out kararı.
Oğlum!
Bravo.
Çarpışma anı Uğurcan. Sakatlandı takım arkadaşıyla birlikte.
Bunlar birbirleriyle
Güzel pastı bu arada.
Yat yat gerizekalı ya.
çarpıştılar ha. Şunlar birbirleriyle paslaştı.
Denswil ve Uğurcan. En-Nesyri. Dzeko. Dzeko havalandırdı ileriye doğru. Lundstram'dan seken top.
Faul abi.
Tadic.
Yapın abi. Ne yapıyorsa gerekirse yapın.
Bekledi Tadic. Sola doğru. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Ortaya. Şut.
Gol! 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 Gol!
62'ye geliyor.
Amrabat!
Allah.
Amrabat!
Nefes kesen maçta son saniyelerde Amrabat.
Amrabat!
Ne oldu? <laughs>
Fenerbahçe 3-2'yi buldu Amrabat.
Ya abi.
Ne oldu?
Abi bizlik bir şey yok.
Ne oldu?
Adamı bir şey olmadı oğlum, bir
Bir tarafta büyük sevinç.
Ha?
şey sus da bir şey söyleyeceğim.
Diğer yanda çok ama çok büyük bir
Adamı kırmızıdan atmadılar,
Susturdun da ha,
üzüntü.
gol attı.
susturdun da.
Sofyan Amrabat attı.
Osman kendi konuştuğu adam tamam diyor. Sarı kart gördü dedi zaten diyor.
At ortaya, at ortaya, at ortaya.
Tam normalde kırmızı
Bu
At
işte yemesi
sezon Süper Lig'de ilk
ortayı.
lazımdı.
golü.
At ortayı.
Yemediği için gol attı.
Ama Trabzon'da öyle bir gol attı ki 2-1 geriye düşen takımı onun attığı bu golle
Tadic'e pasa bak, pasa şuradaki pasa bak.
Lan çarpmıştı ya.
3-2 yakaladı.
Yine beleş attılar ya. Durduk yere.
3 tane böyle çivi gibi gol attı.
İşte gol anı.
Ya
Niye gömerler sahaya gömerler ya.
Nefes kesen maç bitti. Kazanan Fenerbahçe.
Asıl olay şimdi ortaya.
Trabzon'daki dev mücadele adına yakışır geçti.
Osman Avukat olsa valla ne güzel olur. Yok daha ya olmaz da.
Her şeyiyle, golleriyle, pozisyonlarıyla, penaltı kararlarıyla, heyecanıyla,
Baksana abi güvenliklere. Arkadaşlar maç bitti.
Gömdük.
stresiyle ve
Sahaya gömdük.
Fenerbahçe yendi.
son gülen Fenerbahçe sevgili seyirciler.
Sadece Trabzon'u gömmedik sahaya.
Oraya kırdık keşke.
Trabzon'da Trabzonspor 2, Fenerbahçe 3, 90 dakikanın sonucu.
Fenerbahçe yine çirkeflikle maçı kazandı. Şu an Mourinho küfür ediyor galiba.
Oo, şu kadar beynim var benim.
Senin beyin bu kadar diyor.
Lider Galatasaray arasındaki puan
Kim diyor?
Mourinho maç başında olta atmış ha.
farkını 5'e indiriyor böylece Fenerbahçe.
Sahaya Gördün mü?
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kazanıyoruz.
Trabzonspor yıkıldı.
Videonun tamamını izleyin.
Simon Banza 1-0
Bugün sadece
Diğer maçlarda görüşürüz.
2-1'e getirmişti maçı penaltı
Trabzon'u yenmedik, Galatasaray'ı da
Oha.
kararlarıyla, penaltı golleriyle.
yendik, Beşiktaş'ı da yendik. Bir
Çember mi ya?
Önce Dzeko.
sonraki maçta görüşürüz.
He?